Hazal. Hadi gel çocukları korkutalım parkta. Salıncağa biniyor Meryem ile Elif. Hadi gel gidelim bakalım. Senden korkacaklar mı? Sence korkacaklar mı? Bak ne yapalım biliyor musun? Ben onların yanına gideyim. Sen burada saklan. Birdenbire çık, tamam mı? Bakayım nasıl bir tepki verecekler. Evet. Kızlar. Ne yapıyorsunuz burada? Nazlı. Salıncağa mı biniyorsunuz? Çok hızlı sallanmıyor musunuz?
Ay, ben çok hızlı sallayamıyorum.
Bence çok hızlı sallıyorsunuz.
Anne, ben zaten sallıyorum.
Tamam. Hadi gelin bakayım başka şeylere binelim. Kaydırağa binelim Meryem ile Elif'le. Hadi gelin bak. Ne gördün?
Hello neighbor.
Ben göremiyorum bir şey. Gelin de kaydıraklara gidelim bakalım orada ne varmış.
Neighbor var orada.
Yok kızım, siz yanlış görmüşsünüzdür. Aa, gerçekten oradaymış. Ay ne? Kaçın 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 kızlar, kaçın. Kaçın. İmdat. Yardım isteyin. Yardım isteyin. Meryem yardım iste. Kimden yardım isteyeceğiz? Elif kaç kaç, bir dakika. Bir dakika Elif. Ne yapalım biliyor musun? Meryem buraya gel, buraya. Buraya gel.
Geliyor.
Hayır hayır, gelemez şimdi o. Meryem plan kurmalıyız. Onu yakalayalım, tamam mı? Kayağa, biriniz kayaktan tırmanın. Biriniz de merdivenlerden çıkıp onu sıkıştıralım, tamam mı?
Ben oradan.
Hadi Meryem sen merdivenlerde kayaktan tırman.
Yakaladım.
Yakaladın mı? Bakayım. Yakaladı. Gel bakalım buraya, bu kimmiş? Gelin bakayım, durun durun kızlar, yere yatıracağız onu. Bir dakika. Ama burada değil. Tutun kollarından götürün. Meryem getir onu bakayım. Bu bizi parkta korkutan maskeli canavar kimmiş? Sen bizi mi korkutuyorsun? Sen görürsün. Kollarından tutun, getirin buraya. Getirin.
Nerede olsun?
Şuraya getirin. Şimdi aç, çevirin yüzünü. Yere yatırıp açın yüzünü bakayım, bu kimmiş?
Öyle.
Sen görürsün şimdi bir. Aa, Hazal'mış. Bu bir maskeymiş.
Evet.
Çocuklar bu maske. Koş Nazlı'yı korkutalım. Nazlı çok korkuyor. Koşun koşun koşun, Nazlı'yı korkutalım. Meryem bir dakika durun. Durun durun. Nazlı çok korkuyor. Nazlı korkuyor musun? Evet. Meryem bir durur musun? Nazlı çok korkuyor. Çekme.